Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Serimizin 5. bölümüyle sizlerleyiz. Seri akıyor açıkçası. Keyifli oluyor benim için. Bir önceki bölümden söylediğim gibi güncellemeden sonra da bir 10 saatlik kaybımız var. Bot hatasından kaynaklı. Onun haricinde bir problemimiz yok. Hani seri seri değil de hani böyle sindire sindire gitmeyi tercih ediyorum açıkçası. Hani görevleri yapa yapa arkada görev bırakmadan bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Ve jobumuz da 36 level oldu. Normal levelin, kendi levelimizde 37 level. Muhtemelen jobumuz bizi geçecek. Joblu kasılmaya devam edeceğim 71'e kadar. Şimdilik ben slota geçeyim. Birazcık bota bırakayım. Sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 38 level olduk. Intimizi verelim. Killerimizi atlayalım. Evet, görevlerimiz gelmiş. Golemler. Evet, görevlerimizi de aldık. Bir de şöyle 3 parça taş düşmüş. Bunları nelere basalım? Pek için bir önemi yok da umarım Stamina ve STR tutar. 50'den 10'a çektin. Eyvallah ya, Allah razı olsun. STR'yi basalım. Muhtemelen patlayacak. O STR 2. Duygulandım. Şunu da bir 100 attı ya yalandan. Neyse, 3'te 2, o da güzel. Arkadaşlar, Job'la beraber kasıyoruz. Job levelimiz de 38. Normal level de 38. Job muhtemelen bizi geçecek. Job'u 71'e kadar kasmayı düşünüyorum. 71'den sonra 100'e kasmayı düşünmüyorum açıkçası. Onu da Job'umuzun slot alanı artması için 71'e kadar kasacağım. Bunda burası dolmuş. Burada doldu ama burayı 41 yaptıktan sonra biraz daha doldurduktan sonra çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Bunlar için değmez diye düşünüyorum. Ben görevimizi yapıp birazdan geliyorum arkadaşlar. Evet, görevimizi bitirdik arkadaşlar. Görevimizi teslim edelim. Bu arada 39 level olduk. Jobumuz 40 level oldu.
Teslim görevlerini alıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu karakolda da işimiz bitiyor. Hatta Semerkant'ta görev olarak komple işimiz bitiyor diye hatırlıyorum. Teslim görevlerini de beraber verelim. Konsiny'e bakacağım. Uyguna 42'lik staff bulmazsak Magic Pop deneyeceğim. Çıkacağını hiç zannetmiyorum ama yine de deneyeceğim. Denemek istiyorum. Hemen hızlı görevimize teslim edeyim. Teslim Evet, hemen jobumu çıkartayım. Beraber konsinye bakalım. Ben uygulama bulabileceğimizi düşünmüyorum ama Umut fakirin ekmeği deyip bakalım. 150'den yemiş. Yapacak bir şey yok. Magic Pop deneyeceğiz. Bir de 10 tane Magic Pop almak istiyorum. Ama burada denemeyeceğim. Gel be. Şaşırt beni.
Ah. Şaşırt beni. Bol bol çiçek alıyoruz. Ya şaşırt beni artık. Ya tamam, bana çıkmazsın farkındayım ama. Ya 6 digre bak bu kadar zor olmamalı ya. Bu kadar zor olmamalı ya 6 digre. 12. Başaramadık. Aslında bir 10 tane daha deneyebilirim ama bu bölüm denemeyeceğim. Bir sonraki bölüm başlangıcında deneriz bir 10 tane daha. Yine çıkmayacak ama olsun. Ben joblu şekilde biraz daha botlayayım arkadaşlar. Görevimiz yok. Görevimizi bitirdik. Görev açıldığında tekrardan görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bu birazcık isyan içerecek açıkçası. Çünkü 42'lik Sun Staff ne Magic Pop'tan düştü, ne Consigne'de uyguna bulabildim, ne de oyun içinde uyguna bulabildim. O yüzden sizlere seyir zevki sunmak amaçlı çarı bir an önce 52 level seviyesine getirmek istiyorum. O yüzden şu an Şakran Partisi'ndeyim. Bir an önce 52 level olmaya çalışıyorum. Bu aralıktaki görevleri de ya ileride yaparım ya da 52'lik staff'ı taktıktan sonra yaparım. Ona birlikte karar veririz. Ama işte dediğim gibi Sun Staff piyasasının yüksek olması, çünkü hani 200M diyorlar Sun Staff'ı 6 degre. Biz 7 degreyi 100M artı 11 sunu, 8 degreyi de 130M artı 11 sunu aldık. Hani onlara o parayı verip de kalkıp da 6 degreye 130M vermek bana çok saçma geldi açıkçası. Set dizmeye de 7 degre ya da 8 degreden sonra başlayacağım. Sos item almayacağım. Ama ben <laughs> dayanamam, yine büyük konuşmayayım ama hani 3-5 M'e böyle küçük düşük meblağlara bulursak sos item almaya çalışacağım. Başka eklemek istediğim, hatta size konsinyi tekrardan göstereyim. Çünkü son kaydı aldıktan sonra 2 gün geçti yanlış hatırlamıyorsam. Hani 2 gündeki konsinyedeki herhangi bir değişiklik var mı yok mu siz de görün istiyorum.
Artık 6 DG staff'a aratmaya tıklarken elim ayağım titriyor. Bakın. 200'e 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 artı 911'e. Sizce de saçma değil mi yani? Neyse. Aldığım karardan <laughs> umarım memnun kalırsınız. Bunu size danışmak isterdim ama maalesef danışamadan direkt hareket etmek zorunda kaldım. Hani bir an önce 52 level olayım. 7 degree sun staff'ımızı takalım. O şekilde ilerleyelim istedim. Hazır Consigne'deyken 7 degree item de bakabiliriz. Light Armor 7 degree. Artı 5 5 M. Artı 5. Aslında bunları alabilirim. Hani int str'nin hatırına açıkçası. Başka bakıyorum. Mesela bu da çok güzelmiş. 5M. Bence makul açıkçası. Aa, sos 5M. Light Armor itemleri gerçekten çok uyguna denk gelebiliyor. Bir de merakımdan Robe'ye bakmak istiyorum. Uf. Artı 5. Artı 710. Sos artı 7 75 M. Düz sos var mı? Var. Bu da güzelmiş aslında. Neyse. Dostlar, setimize Light Armor mu devam edelim yoksa Robe'ye geri mi dönelim? Hani bunun hakkında fikir veya görüşünüz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Son olarak da bir ACC bakayım. 7 derece olarak bakıyorum. 35M.
Sos artı 3 15M. Ya mesela şu Int 5 değil de STR 5 olmuş olsaydı muhtemelen alırdım. Olmaz. Çok pahalı. Neklik bakalım. Sos 10M. Uygun gibi sanki ama diğerlerine bakalım. Çok yapıyorsun. Dostlar ben bunu hemen çekeceğim galiba. Diğerlerini de kontrol edeyim. 20 hemen sun artı 4 bulduk. Hemen alıyorum. Bundan zarar edeceğimizi düşünmüyorum. Ve son olarak ring bakayım. 30 ring nedir? Sun artı 3 geçiyorum. Sun artı 9. Geçiyorum. Bunlarda da yok. Satılan bir şeyler vardı galiba. Bu aldığım 35 seviye itemi 15'e sattık. Galiba ben millete söyleniyorum ama ben de pahalıya sattım herhalde. Neyse hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. 3 tane eklememiz gereken yer var. Bunları ekleyelim. Evet, konsinyatörümüz bitti. Ya şunu 20 M bulmamız çok tatlı oldu gerçekten. Buna çok sevindim açıkçası. Bunu bankamıza atalım. Bunları pet yerden toplamış. Ben de belki satarız diye bankaya attım arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir an önce 52 level olmam lazım. Arkadaşlar bu videonun kapanışını yapmak istiyorum. Yani bir an önce 52 levele gitmem lazım. O yüzden. Bir de jobumuz 52 level oldu arkadaşlar bu süreçte, bilginiz olsun. Job'lu da kastım. Job 52 oldu. Job'u da bir an önce 71'e çekmeye çalışacağım. Bakalım. Eğer çift parti bulabilirsem o şekilde ilerlemeye çalışacağım. 52 level olduktan sonra slota geri dönüyoruz. Görevlere geri dönüyoruz. Sayın Gamegami. Gamegami. Özür dilerim. Drop istiyorum ya. Ben de istiyorum. Benim de sosum bunum olmasın mı? Sun demiyorum bakın. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim.